Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizler için harika bir video hazırladım. Güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'na Ömer Gecü'den gelen hoş olmayan te- sözlere gelen tepkileri video şeklinde şimdi sizlerle paylaşacağım. Bildiğimiz üzere geçtiğimiz günlerde Ömer Gecü Sıla Türkoğlu için hoş olmayan bazı şeyler söylemişti. Şimdi sizlerle bu konuyla ilgili konuşacağız. Değerli izleyicilerimiz, Instagram hesabında canlı yayın açan Ömer Gecü Sıla Türkoğlu için ağır konuşmuştu ve bu sözlerin üzerine oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Hazal Subaşı da Sıla Türkoğlu'na destek için protesto yaptılar ve Hazal Subaşı Ömer Gecü ile aynı dizide ve Ömer Gecü'nün dizilerinde oynamayacağını belirtti ve herkesi bu protestoya koşulma, koş, katılmak için davet etti. Değerli izleyicilerimiz, Ömer Gecü ve Sıla Türkoğlu arasındaki gerilimin üzerine Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun aşk yaşaması ve aşklarını tazele, tazelemesi takipçilerin çok hoşuna gitti. Bu muhteşem görüntüleri, evlilik yolunda ilerleyen çiftimizin mutluluğunu sizlere sunuyoruz.